Herkese merhabalar. Ee, bugün size Çinli bir firma olan Jetour'un e, X doksan Plus aracını göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok çok güzel büyük bir S U V. Yani böyle e, küçük bir araçtan bahsetmiyorum kesinlikle. E, D S U V diyebileceğim büyüklükte bir araç. Oldukça yakışıklı. Hemen şöyle yavaş yavaş aracı tanımaya başlayalım. Burada L E D Matrix farları var. Ee, çok güzel gözüküyor. Gündüz L E D'leri var. Alt tarafta sis farı da L E D şeklinde. Araçta üç yüz altmış kamera mevcut. Hemen ön tarafta bakıyorum. Ön tarafta park sensörleri mevcut. Altıgen bir krom ızgarası var. Ve gerçekten çok büyük girişleri var. Hava girişleri var. Bu araç iki bin motor turbo benzinli bir araç arkadaşlar. Adaptif cruise kontrolün radarını ön tarafta gördüm. Önde krom parça üzerine yazılmış olan çok büyük bir JETOUR yazısı var. Ve, e, L E D farların üzerinde de bu krom parça devam ediyor. Aracın ön tarafı göz alabildiğine krom bir parçayla süslenmiş ve çok çok güzel duruyor. Yine alt tarafta adaptif rad-, şey, cruise kontrolün radarının altında mat bir krom parçaya da yer verilmiş. Araç önden çok çok heybetli duruyor. Şöyle size profilden göstereyim. Gerçekten çok çok büyük bir araçtayım. Ee, aracın yanındayım. Bunu hissediyorum. Aracın bu uzunluğu arkadaşlar dört yüz seksen beş milimetre uzunluğunda, yüz yetmiş sekiz milimetre yüksek, yüz yetmiş sekiz santimetre uzunluğunda ve bin yüz doksan beş santimetre genişliğinde bir büyük D S U V'un yanındayım şu anda. Şöyle anahtarını göstereyim size. Çok şık bir anahtarı var. Beyaz, üzerinde JETOUR yazısı var ve çok çok güzel bir anahtarı elimde. Oldukça tutması güzel, zevkli bir araç. Hemen geliyorum yavaş yavaş aracın yanına doğru. Hemen bakıyorum. iki yüz elli beş kırk beş yirmi çok kollu çelik jantları var arkadaşlar. Üzerinde Ciddi Comfort yazan bir Çin malı, e, lastikle geliyor idi. Hemen geliyorum, aracın üç yüz altmış kamerası bakın aynaların üzerinde de yer alıyor. Araçta sinyaller, aynalarında sinyaller mevcut ve bu ayna tamamen krom kaplı ve çok çok güzel duruyor. Gerçekten çok yakışıklı. Araçta şoför tarafından ve yolcu tarafından anahtarsız giriş özelliği vardı. Yanlışlıkla kapattım. Tekrar açalım. Şöyle ve araca doğru binelim. Aracın aynalarında, e, hmm, kör nokta uyarı sistemi vardı. Geldim aracın içine. Bakıyorum, buralar yumuşak deri, buralar yumuşak deri. Burada bir krom parça yer almış ve çok güzel gözüküyor. Burada bir ahşap görünümlü parçaya yer verilmiş ve onunla bu derinin arasında bir ambiyans aydınlatması da var arkadaşlar ve oldukça şık duruyor araç. Yani premium bir aracın içerisinde olduğunu biliyorum. Anlıyorum şu anda. Hemen geliyorum, burada ışıklı bir JETOUR yazısı eşikte beni karşılıyor. Bel destekli ve hafızalı koltukları var ve çok güzel. Araçta koltuk ısıtma ve koltuk soğutma mevcut idi. Masajlarını da sorarım az sonra. Hemen geldim aracın İçerisine. Araç gerçekten çok kaliteli hissettiriyor bana. Yani kokusu, koltuğun bana sarışı, direksiyonun bu kızıl rengi ya da böyle kahverengi, acı kahverengi, acı patlıcan rengi olan rengi çok kaliteli hissettiriyor arkadaşlar. Aracın sporda bir havası var çünkü tavanı siyah kaplı. Araçta panoramik cam tavan mevcut. Açılabilir bir cam tavanı var. Bakın cam tavanın kontrol düğmeleri burada yer alıyor. Bakıyorum. Ee, şu anda araç çalışmadığı için mi? Hemen şöyle bir aracı çalıştırayım. Bakın çok güzel bir start stop düğmesi burada yer alıyor. Hemen hafızalı koltuk beni yaklaştırdı. Oo, çok güzel. Hemen burada on iki inçlik bir e, multimedya ekranı var. Aydınlatması gerçekten çok güzel. Önümde dijital bir gösterge kadranı var ve benzinin bittiğini uyarısını bana veriyor. Şu anda da araç on yedi, on iki litre, on iki nokta yedi litre bir yakıt sarfiyatı aktif olarak gördüm arkadaşlar. iki yüz yirmi kilometre kadranı var. iki yüz yirmi kilometre, evet, maksimum kadranı görüyorum ve sekiz bin devir çevirdiğini gösteren bir devir saati de önümde duruyor. Araç şu anda yirmi iki kilometrede ve park modunda bulunuyor. Gerçekten önümdeki gösterge kadranı çok çok güzel. Neyse, rahatsız etmesinler bizi. Aracı kapatayım. Evet. Devam edelim. Hemen bakıyorum F bir şanzımanın kulakçıkları burada yer alıyor. Yine burada çok şık bir e, sinyal şey silecek kolu yer alıyor. Sinyal kolu burada. Aracın direksiyon simidinin üzerinde <clears throat> krom ve piyano bilek kaplı fiziki düğmeler var. Bunların bir kısmında L E D olanlarına alışmıştım ama bu çok çok güzel duruyor. dört kollu ama üç kollu gibi duran bir direksiyon simidi var. Bu krom çok çok güzel duruyor. Hemen bakıyorum, ayarlı bir direksiyon simidi var. İleriye, geriye ve yukarı aşağı ayarları var ve bu çok çok sert, yani öyle bunu da yapabilmek çok kolay değil. Hemen şöyle kapının içerisine geliyorum. Çok güzel bir kapı açma kulpu var. Etrafı krom kaplı. Burada e, krom kaplı cam ve e, ayna düğmeleri var. Gene kapıyı açıp kapatacağınız düğme de krom kaplı idi. Tam şurada bir gözükmese de, tam belli olmasa da bir ambiyans aydınlatması var arkadaşlar. Şurada bir ses çıkışına yer verilmiş. Ön taraf yumuşak, yumuşak. Burada çok büyük bir ses çıkışı var. Bu aynı zamanda şapka gibi ekranın da ön tarafını kapatıyor. Şöyle göstereyim size. Bu şapka nereden baksanız on santimden daha geniş, ekranları kapatıyor parlamasın diye. O ahşap malzemeler burada da kullanılmış. Ambiyans aydınlatma ekranın bakın tam şurada deriyle o ahşap parçanın birleştiği yerden kapıya doğru devam ediyor. Geliyorum aşağı tarafa. Burada düğmeyle açılan bir e, içerisi halı kaplı olan bir torpidosu var ve çok kaliteli hissettiriyor bana. Aydınlatması da vardı torpidonun arkadaşlar. Hemen geliyorum buraya. Ekran hala açık. Burada bir hava çıkışı var ve bu hava çıkışı şöyle azıcık aşağı doğru, öne doğru meyilli. Burada çok güzel bir Dörtlü flanşör tuşu var ve sesi gerçekten çok güzel. Böyle iç gıcıklayıcı bir sesi var. Aracı tekrar çalıştırayım. Bakın şöyle çok güzel klima kontrol fiziki düğmeler değil, dokunmatik düğmeleri var. Koltuk ısıtma ve koltuğu soğutma özellikleri burada yer alıyor. Evet, onları gördüm. Spor modunu aldığınızda herhalde aracı yükseltme, alçaltma özelliği de var. Elektrikli bagaj kapağını buradan açabiliyorsunuz. Tekrar kapatayım. Şimdi burada çok güzel bir vites topuzu var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu vites topuzunun en dışı krom kaplı ve bütün ekranı dolanıyor. Hemen onun içerisinde bir piyano bilek parça ve bu piyano bilek parça krom şey dijital klima ekranına doğru devam ediyor ve bütünleşik duruyor. Çok güzel. İçerisinde ise yine bir krom parça ve yine bir piyano bilek parça yer alıyor. Yani böyle siyahın ve kromun şıklığı bu ön konsolda çok çok güzel gösterilmiş. Yine şurada bir kablosuz şarj özelliği görüyorum. İçerisi kaplı olan anahtarı kablosuz olarak şarj edebileceğiniz bir bardaklığı var ve bardaklığın kıskaçları var. Ee, burada bir elektronik park freni gördüm. Auto hold tuşu gördüm. İniş, yokuş iniş desteği ve görüntü kaydedici burada var ve burada bir joystick'e yer verilmiş. Zannediyorum ekranı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Hemen geliyorum şöyle. Burada düğmeyle açılan bir kol dayaması var. Üstü deri kaplı. İçerisi soğutmalı. on iki voltluk bir çıkışı var. Burada bir U S B girişi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çok büyük değil ancak çok şık hissettiriyor bana. Ön tarafta söyleyeceğim. Burada otomatik kararma özelliği olan ve çok büyük olan bir iç dikiz aynası var. Şöyle geliyorum. Kendinden aydınlatmalı ve aydınlatması böyle <clears throat> üçgenli JETOUR yazılı olan bir aydınlatması var ve çok güzel kalın bir e, makyaj aynası var. Hemen geliyorum şuraya. Yine burada kendinden aydınlatmalı bir makyaj aynası var ve bu oldukça kalın arkadaşlar. Şoför tarafı hariç üç kapının üzerinde kapı tutamakları, e, fiziki düğmeli, bakın L E D aydınlatmalar orada, arkaya geçince daha iyi gösteririm. Ayarlı emniyet kemeri mandalları da var idi. Burada söyleyeceğim başka, bu ahşap parça gerçekten aracı çok çok kaliteli göstermiş. Daha doğrusu o kalite duygusu burada pekişmiş, öyle söyleyeyim size. Hemen iniyorum araçtan. Evet, kapıyı açınca e, koltuk eski haline geldi. Kapıyı kapatınca tekrar ön tarafa doğru geçiyor. Ve bu e, elektrikli, bel destekli bir koltuğu vardı, zaten söylemiştim. Aracın kapıları marşpiyeri kapatacak şekilde geliyor ve araca inip binerken paçalarınız kirlenmiyor arkadaşlar. Yine şurada ayna kapama düğmeleri var. Ayna yer düğmeleri, E S P iptal tuşu, ön park sensörünün iptal tuşu, ayna kapama burada yer alıyordu. Yine o tuşların da etrafları krom kaplı. Pedalları da aracın gaz ve fren pedalı da otomatik olduğu için araç e, debriyaj pedalı bulunmuyor. Onlar da yine krom kaplıydı. E, bakıyorum gövde rengi kapı kolları var. Yine kapı kollarının üzerinde de arkadaşlar krom detaylar yer verilmiş ve çok güzel duruyor. Hemen kapı açık kalınca fark ettim. Vakum özelliği kapılarda bulunmuyor.
Geldim aracın arka tarafına. Yum, hmm, buralar sert. Ön taraflarda buralar yumuşaktı. Burada buralar sert ama rengi aynı. Dokusu aynı arkadaşlar. Yumuşak, yumuşak. Üst taraf hariç malzeme kalitesi aynı diyebilirim. Burada da bir ambiyans aydınlatma var arkadaşlar. Hemen geliyorum koltuğun üstüne. Bu koltuk arkadaşlar ayarlanabiliyor. Ee, hem yani şu anda oturduğum e, yolcu koltuğu hem ileriye geri hem de dikliği ayarlanabiliyor. Şu anda ileri pozisyonda tutuluyor. Hemen geliyorum, buraya bir hava çıkışına yer verilmiş. Bu krom şeyi, piyano bilek kaplı ve krom detayları var. Alt tarafta iki tane U S B çıkışı ve altta bir saklama gözü var. Ee, yolcu koltuğunun arkasında ve sürücü koltuğunun arkasında üç bölmeli saklama gözleri var. Aracın arkadan ön tarafa görüntüsü bakın tam olarak böyle. Çok çok güzel bir araç arkadaşlar JETOUR. Bakın burada az önce söylemeye çalıştığım aydınlatmaları yer alıyor. Kaputlamakları, askı aparatları, yine burada hava çıkışları var. Ee, şöyle açtım, çok güzel. Bu araç yedi koltuklu arkadaşlar. Arka tarafta da koltukları bulunuyor. Şöyle sizlere göstereyim. Sanırım bu oturduğum koltuğun ileriye geriye oynama sebebi de bagajdan dolayı değil, arkadaki koltuklara ulaşmak için. Bu araç JETOUR e, X doksan Plus idi. Aracın yine camlarının kenarları arkadaşlar, bakın şuralar boylu boyunca piyano bilek kaplı, yukarılar ise krom kaplı idi. Üçüncü bölgede bir cam var ve oldukça büyük. Hemen geliyorum aracın arka tarafına. Aracı boylu boyunca bagaj kapağını geçen e, bir aydınlatması var. Arkadaki aydınlatmalarda yine L E D idi. Aracın marka logosu e, JETOUR ortada yazıyor. E, model logosu ise X doksan Plus. Bakın burada yer alıyor. Hemen geliyorum şöyle aşağıya doğru. Çok güzel iki tane gerçek hava şey egzoz çıkışları var. Ortada bir mat e, difüzörü var. Difüzörün üst tarafında bir krom detayı var. Araçta üç yüz altmış kameranın JETOUR yazısının altında bir kamerasını görüyorum. E, normal aydınlatmalı sis farları var ve park sensörüne yer verilmiş. Hemen gelelim aracın bagaj kapağına bakalım, elektrikli mi? Evet, elektrikli bir bagaj kapağı var. Oldukça büyük bir bagaj kapağı arkadaşlar. Bu haliyle size çok fazla bir bagaj hacmi sunmuyor. Ancak burayı büyütebiliyorsunuz herhalde. Altta da gene saklama gözleri var. Bu koltuklarda şunlar aracılığıyla çekip yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yatıralım. Bakalım bize neler sunuyor arka tarafta. Tahminen yedi yüz litrenin üzerinde bu haliyle bir bagajı var. Ve kenarda arka koltuklar için bardaklık olmasa bile saklama gözlerine yer verilmiş. Yine burada da klima kontrol tuşları yer alıyor. Yine burada bir on iki voltluk çıkış yer alıyor. Ben bagajda bir aydınlatma görmedim arkadaşlar. Bakayım. Evet, askı aparatları var. Ve kabaca böyleydi. Şu tuşa basalım ve aracın kapılarını kapatalım.
Ee, eksik bıraktığım bir şey olursa aracın bütün özelliklerini açıklama kısmına eklerim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Araç gerçekten çok çok güzel, çok yakışıklı. Şöyle arka tarafta bir sileceğe yer verilmiş. Burada bir rüzgarlığı var. Rüzgarlığın altında bir aydınlatmaya ve üst tarafında ise bir köpek balığı antene yer verilmiş. Aracın crossover özelliklerini ee, hissettiren ee, krom detaylar, difüzör şeyler var, tavan barları var. Araç ayağınızı altından geçirerek e, açabiliyorsunuz. JETOUR X doksan Plus otuz sekiz bin dolara satılıyordu arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bunlardı. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.